Duracağım.
Evet, ekranda majörü görünce çekmesek olmaz yani.
Yani.
Misafirimiz de çok sevindi.
<laughs> Ay çok mutlu oldum.
Mutlu oldun mu? Krizi geçireceksin neredeyse.
Basayım mı? <laughs> Ay Bülent Bey, inanamıyorum.
Bas tabii tabii majör. İyi oldu ya. Bak ne güzel işte benim dediğim gibi.
Ay aylardır geliyorum.
Az parayla öyle devam edeceksiniz.
Ay. <laughs> Aylardır geliyorum Bülent Bey, ilk defa senelerdir neredeyse.
İyi, çok güzel, çok güzel.
Ay. Allah'ım hadi bir de şey dersin.
Tamam, o küsura yedi yüzün altına düşme bari. O doksanını da bas.
Hayır.
Madem öyle.
Ya lütfen Allah'ım ya şükürler olsun ya. Ben ne var burada? Ah, ah!
Çok güzel, süper. Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Ay Allah'ım ya. İnanamıyorum.
İşte herkesin böyle mutlu olması lazım ya.
Ya. Bülent Bey, ben buraya geliyorum.
Yüzüne renk geldi ya.
Bütün videolarını izledim ya. Bende mi var bir problem demeye başladım. Aha.
Teşekkür ederim. Hadi bir tane de yakaladık. Tamam, bu nokta olsun.
Sağ ol.
Hadi bakın benim için.
Ay Allah'ım şükürler olsun.
İyi, videoları izlemen de ayrı bir güzel zaten.
Evet. İnanmazsanız bakın. Bütün videolarını tekrar tekrar izliyorum ya.
<laughs>
Ay. Ay.
Evet, çok güzel.
Ben bu para bir alan bir para diyorum.
Bence de, bence de al yani, sana söylüyorum işte.
<laughs> Bir de bugün sizler beni buradan aradılar doğum günüm diye.
Doğum günü mü bugün?
Vallahi dört yüz lira param vardı, onunla geldim.
Bak doğum günü hediyesi olmuş. Vallahi çok sevindim. Tamam. O zaman harcama parayı, tamam mı?
Tamam.
Bak ne oldu? on bir bin oldu. Tam on bir binde çek bence.
Tamam.
Bak ne oldu? Bas bakalım.
Bak bakalım, bilmiyorum şu anda ben hiç aklım durdu.
Tamam, on bir bin sen de çek, ben de kapatayım. Hadi bakalım, şansın bol olsun.
Ay bastım.